Merhaba, bugün bedenimizin bize anlattığı hikayeler üzerinde konuşacağız. Hayatımıza başladığımız andan beri bu bedende yaşıyoruz ve bedenimizin bize söylediği şeyleri duyma konusunda gittikçe gelişmemiz, kendimizi fark etmemiz bekleniyor ama nedense 7 yaşında okula başladığımız anda zihnimize daha çok yüklendiğimiz için bedenimizi duyma ve bedenimizin hikayelerini keşfetme konusunda gerilemeye başlıyoruz. Neden sonra bir farkındalık veya bir hastalık neticesinde bedenimizde bazı şeylerin doğru gitmediğini keşfediyoruz. En temelde bedenimize bakarken sağlıklı olmak, fit bir vücuda sahip olmak ve her şeyi yapabilir olmak en önemli kıstas. Bu doğru. Ancak bedenimiz bütün hayatımızın kayıt alanıdır. Beden Kayıt Tutar diye çok önemli bir kitap vardır. Bu kitapta der ki yaşadığımız her şey çocukluktan itibaren, hatta anne karnından itibaren her şey bedenimizde kayıt halindedir. Dolayısıyla bazı şeyler fazlasıyla yükleme yaptığında hastalıklar olarak bize kendini göstermeye başlar. Çünkü sesi duymuyoruz. Vücudumuzdaki her ağrı bize haberci olarak gelir ve biz habercilerden haber almak üzere bir bakış açısı sergilediğimizde bedenimizle iletişim kurmaya başlarız. Bedenimizle iletişim kurmak ne demektir? Evet, bu bedende yaşıyoruz ama bu bedenin farkında değiliz. Mesela şimdi ve şu anda ne hissediyorsunuz? Bedeniniz nasıl? Rahat mı? Huzurlu mu? Keyifli mi? Dingin mi? Mesela bedeninizde barışık mısınız? Kendi kendinizde barışık mısınız? En sevdiğiniz bölümleriniz neresi? Ellerinizi seviyor musunuz? Ayaklarınızı seviyor musunuz mesela? Bedenimiz evet bizi hayat boyunca taşıyor ama biz onu taşırken gerçekten memnun muyuz? En temelde beden, zihin ve ruh dengesini sağlamak hepimiz için önemli bir süreç. Bedenimizle olan hikayelerse bize duyurulmak üzere bir şekilde hastalıkla ve ağrıyla sinyal gönderilen hikayelerdir. Mesela burada şunu yapabiliriz. Bedenimizdeki hikayeleri keşfettiğimizde bazı sorunların çözüleceğini bilmemiz çok önemlidir. Mesela Recall Healing denilen bir uygulama vardır ya da bu konuda Chloe Sabbah'ın çeşitli uygulamaları vardır ve çok eskilerden, kadim bilgilerden gelen şamanların uyguladığı süreçlerde bedenle birleşik olma ve bedeni fark etme ritüelleri vardır. Şu anda bunları yaparken işte mindfulness, meditasyon, yürüyüş, işte yoga düzenlemeleri, çeşitli yöntemler var. Bu yöntemlerin istediğiniz hepsinden birini ya da kendinize uygun olanı seçebilirsiniz. Bunun ötesinde ise bir olay olduğunda kendinize soru sorabilirsiniz. Doğru soruyu sormak da bedenle bağ kurmaktır ve dinlemeye açık olmak da önemlidir. Bedenle nasıl bağ kurarız? Bu soruyu nasıl soracağız derseniz şöyle diyebiliriz. Mesela safra kesesinde taş olduğunu düşünelim. Safra kesesinin, yani karaciğerli olan her şey, karaciğer vücuttaki nefret duygusunun, kin duygusunun depolandığı yer olarak da tanımlanır. Safra kesesi de birine karşı duyulan kin ve nefretin özellikle taşlaştığı ve kötü bir hale aldığı noktadır. Günümüzde çoğu insanın safra kesesi alınıyor. Neden alınıyor? Çünkü ifade edemediği, bir şekilde kabul etmediği ya da bastırdığını zannettiği öfkeleri var. Oysa bazen bu öfkeyi, olan durumu, duyguyu kabul etmek bunun çözülmesine vesile oluyor. Elbette ki tıbbi tedaviler yapılacak ama hikayesini de bilmek lazım. Sana öfke duyan kim? Senin öfke duyduğun kişi kim? Bu öfkeyi gerçekten taşınmaya ihtiyacını nereden hissediyorsun? Bu öfkenin kaynağı ne? Ve sen bu öfkeyi nasıl bertaraf edebilirsin? Ya da nasıl peyderpey azaltabilirsin? Bu açıdan da baktığımız zaman bedenin ihtiyacına yönelmek ve bu ihtiyacın karşılığını vermek hepimiz için önemlidir. Bedenimiz bize sürekli bir şeyler söyler. İşte en temel noktaya geliyoruz. Bedende bir şey olduğunda ne tarafta ne oluyor? Mesela yapılan araştırmalarda şöyle bir şey karşımıza çıkıyor. Bedenin sağ tarafı eril tarafa, sol tarafı dişil tarafa ait sorunları ortaya çıkartıyor. Mesela hayatınızdaki babayla ilgili olan sorunlar bu genelde sağ bacakta ya da sağ omuzda, sağ kolda olan şeyler olarak karşımıza çıkabiliyor. Anne ile olan iletişimsizliklerde veya daha farklı düzenlemelerde ise sol tarafta olan ağrılar, sancılar, çeşitli hastalıklar olarak karşımıza çıkabiliyor. Bunları bildikçe kendi kendimize sorular sorarak keşfedebiliyoruz. Bedenimiz bize hikaye anlatıyor. Duymaya hazır olmak, onu dinlemek ve ihtiyacı olanı ona vermek bizim görevimiz. Ve kendi kendimizi fark etmekle bu yolculuk bu şekilde devam eder.